Evet, gazeteci yazar Mustafa Alyaz, Kahramanmaraş sekizinci Kitap ve Kültür Fuarı'nda biz de A'dan Z'ye Başarılı İletişim kitabımızla birlikte buradayız. Okuyucularımızla buluşuyoruz. Nar T V'ye de hoş geldiniz diyoruz. Ve sevgili Fatih Nar arkadaşıma da ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne zamandan beri yazarsınız?
Ne zamandan daha ben taze yazarım. İlk kitabım çıktı. Ee, yaklaşık bir ay oldu. İlk kitap fuarım da Kahramanmaraş oldu. Kitabımız da Yedi Veren Yayınlarından çıktı. Ulusal olarak çıkarttık. Şu anda Türkiye'nin dört bir köşesinde A'dan Z'ye Başarılı İletişim kitabımız e, satılıyor. Okuyucularıyla buluşuyor. E, mesleğim gazetecilik olunca e, yanına da bir yazarlık ekleyelim dedik. E, hayatımız bu şekilde devam ediyor. Fuarda güzel geçiyor.
Biraz kitabınızdan bahseder misiniz ismi?
Kitabımızdan bahsedelim. E, A'dan Z'ye Başarılı İletişim kitabımızın ismi. Kitabımız nedir kısmıyla başlıyor. Hayatımızın temel sorusu nedir? Nedir sorusuna cevap alamadığınız hiçbir şey sizi bir adım ileri taşımaz. Öncelikle ne yaparsanız yapın, ne yaptığınızın farkında olmak zorundasınız. Böyle kulaktan dolma bilgilerle değil, alanında uzmanlaşmak için o alanda kendinizi yetiştirmeniz gerekiyor. Mesela şu anda elinizde tuttuğunuz mikrofon, evet herkes kullanabilir ama bu mikrofonun bir tutuş tarzı var. Bunun içerisine yerleştirdiğiniz pil var. Üzerindeki kauçuğun modeli var. Bunları bilmedikten sonra mikrofonu nasıl tutarsanız e, anlamını taşımadıktan sonra, bilmedikten sonra bu mikrofondan gereken sesi alamazsınız. Ben gazeteci olduğum için bunları söylüyorum. İşte biz iletişim nedir kısmıyla başladık bu kitapta. Bu kitapta iletişim nedir sorusuna cevap vererek daha sonrasında ailede iletişim, arkadaşlar arası iletişim, örgütsel olarak iletişim. Yani bugün işte bir belediyeye gittiğiniz zaman yüzlerce insanlar çalışıyor. Bunları bir yönetici nasıl yönetebilir? Bu yüzlerce insan birbiriyle nasıl iletişim kurabilir? Bunları yazdık. Bunun içerisine de ekstradan şunları ekledik. Ne yapıyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Nasıl yapacaksınız? Yani nedir kısmıyla nasıl sorusunu birleştirdiğimiz bir kitap meydana getirdik. Bu şekilde.
Peki fuara rağbet nasıl sizce?
Fuara rağbet nasıl? Şu anda gördüğünüz gibi fuar çok kalabalık. Daha önceki yıllara göre e, fuarımız şu anda çadır içerisinde yapıyoruz. Çatısı, çatısı çöktüğü için biraz da havasız. Bunu da buradan dile getirelim. Süper bir baş ağrısına e, sahip olabiliyorsunuz. Ama bu yılki gelen yazarlar geçen yıllara göre çok kaliteli yazarlar, çok iyi yazarlar. Ee, ve isim olarak da buraya gelirken duyuruları yapıldığı için İçeriye çok güzel kaliteli okuyucular geliyor. Zaten bizim için önemli olan da okuyucuyu yakalamak. Yani nasıl diyelim, işte kitap alıp bir köşeye atan değil, tüketici okuyucuyu değil, biz gerçekten kitabı okuyan, araştıran, bilen ve kendini yetiştiren insanlara biz burada kitapları buluşturduğumuz zaman bu kitap fuarı amacına ulaşır. Benim burada en çok kızdığım noktalardan bir tanesi şu: biz buraya öğrencileri taşıyoruz. Fuar öncesi ben e, belediye başkanlarımıza şunu söyledim. Lütfen dedim, buraya gelen öğrencilere bir hediye çeki verin. Öğrencilerimiz buradan boynu bükük ayrılmasınlar dedim. Onlar da yapacaklarını söylediler. Yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum ama ben şu anda fuarda üç yüze yakın öğrencimize kitap hediye ettim. İş adamlarımız sayesinde. Sanayi Odası Başkanımız Şahin Balcıoğlu Bey buraya geldi. Kitaplarımızdan kendi eliyle öğrencilere takdim etti. Ee, yine Mehmet Beşen Bey bizi aradı. Benim adıma şu kadar kitap hediye etti dedi. Yine Alanya'dan bir iş adamımız. Bunların hepsi Kahramanmaraşlı. Benim adıma kitap hediye etti dedi. Gazeteci mesleğimle birlikte aslında insanlar bana ulaşıyorlar. Diyorlar ki benim adıma da hediye et diyorlar. Buradan çıkan öğrencinin o yüzündeki mutluluk, o kitabı aldığındaki yüzündeki mutluluk görmenizi isterim, yaşamanızı isterim. Bir insana bir hediye vermek, onun karşında o tebessümü, o e, gönül iklimini hissetmek kadar güzel bir şey yok. Çünkü ekonomik bir buhran içerisinden geçiyoruz. Buraya öğrenciler geliyor. Öğrenci üç tanesi alıp iki tanesi alamadığı zaman o öğrenci bir daha buraya yüzünü dönmeyecek. Kitap fuarından nefret eder hale gelecek. İşte bunun olmaması için de karınca kararınca ben gücümün yettiği kadarıyla e, aldığımız desteklerle birlikte öğrencilerimize kitap hediyeler ettik. Mutlu edebildiysek ne mutlu diyoruz. Yok, insanlar az değil. Ee, önemli olan şu. Herkesin kalbinde mutlaka ama mutlaka iyi niyet vardır. İnsanın yaratılışında bu vardır. İnsan olmak. Bakın ben insanoğlu demiyorum. İnsan ve insanoğlu ayrımı değil bu. İnsan olmak, insanlık. Yaratılışımız insan üzerine. Size şunu söyleyeyim. E, bu size çok ilginç gelecek. Bunu da anlatıyorum. Ben her sabah kendime evden çıkarken Fatiha okuyorum. Normalde herkes e, ölüsünü okur değil mi? İnsanlar ölüsüne neden Fatiha okur? Hiç düşündünüz mü? Neden biliyor musunuz? Onu hatırlamak için okur. Ben her sabah kendimi hatırlamak için, Allah'ı hatırlamak için, ona kulluğumu hatırlamak için her sabah kendime Fatiha okuyorum. Biz Fatiha'yı okuyoruz ama Fatiha nedir kısmında kaybettiğimiz nokta orası. Fatiha nedir? Fatiha Kur'an-ı Kerim'in bütünüdür.
Besmele çekip başladınız, Allah'ın yüceliğini iliklerinize kadar hissedip ondan sonra da kendinizi ona kul eylediğiniz, gönül bağladığınız iklimin hepsi, dünyanın hepsi Fatiha'nın içerisinde. Düşün, sana her şeyini anlatan bir Fatiha, her gün sabah çıkarken lütfen kendini oku. Fatiha'nın iyileştirici bir gücü vardır. Mutluluk ve huzur verici bir gücü vardır. Neden? O da Allah'ı zikretmekten geldiği için. Ben her insana söylüyorum. Yaratılışına uygun yaşa. Peki bu ne? İnsan olmak. Başka bir şey demiyorum. Hayatımızda nedir sorusunu yerleştirdiğimiz andan itibaren birçok şey değişecek. Bugün ülkemizdeki konuşma kelime sayısı yüz yüz elli arası. yüz yüz elli kelimeyle hayatımızı idame ettiriyoruz. Oysa bizim Türkçemiz sondan eklemeli bir dil. Kelime üretebiliyoruz. Bu çok önemli bir şey. Terim eksikliğimiz var. Ne konuştuğumuzun farkında değiliz. Kelimenin anlamının farkında değiliz. Bakın bir Fatiha'dan bahsettim. Fatiha nedir dedim. Karşılığında huzur, mutluluk geldi bize. Olaylara bu şekilde bakmak gerekiyor. Ne yaparsak yapalım nedir sorusunu soralım önce hayatımıza.
Teşekkür ediyorum.
Gençlere de söylüyorum. Herkes aşk konuşur ama e, aşk nedir diye bir kendilerine bir sorsunlar önce.
Aşk nedir?
Aşk nedir? Az önceki bas, e, bahsettiğim gibi insan olmak. Güzeli konuşursanız, güzel konuşursanız, yani e, güzel konuşmak diyorlar yani, o güzeli konuşmak aslında. Güzeli konuşursanız kalbinizdeki iyiliğin farkına varırsınız. Kalbinizdeki iyilik çiçek açmaya başladığı zaman etrafınızdaki her insan sizi sever. Bu gözünüze de yansır, gülüşlerinize de yansır, yaşamınıza da yansır. Kimse asık suratlı insanı sevmez. Kimse de dert dinlemek istemez. İnsan kendiyle konuşmasını bilmeli. Ben diyorum ki düşünmek insanın kendiyle iletişime geçmesidir. Lütfen önce bir düşünelim, daha sonrasında yolumuza devam edelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.